Merhaba sevgili ikizler. Eylül ayında gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları bu yılın oldukça önemli zamanlarına işaret ediyor. bir Eylül'de başlayan Merkür Retrosu ile birlikte aile hayatınızda geçmişle ilgili konularda kapanmamış defterler, eski meseleler tekrar karşınıza çıkabilir. Bu dönem yaşadıklarınızı gözden geçirmek, farkına varamadığınız durumları fark etmek ve bir takım kararlar alarak bunları yirmi iki Eylül sonrası hayata geçirmek çok, çok destekleyici olacaktır. Tabii Merkür yönetici burcunuz olduğu için retro dönemleri sizi çok daha fazla yakından etkiliyor. Yaşamınızda oluşabilecek aksilikler, elektronik aletlerde arızalar, iletişim sorunları, bir takım yanlış anlaşılmalar, sabırlı ve temkinli olmanızı gerektiriyor Eylül ayı boyunca. E, tabii ki trafikte de olası aksaklıklara, günlük yaşamınızdaki o akışta bir takım yavaşlıklara dikkat etmeli ve sabırlı olmalısınız. bir Eylül'de gerçekleşen Başak Burcu'ndaki güneş tutulmasıyla birlikte özellikle ev değiştirmeyi, taşınmayı düşünen kişiler için uygun koşullar oluşabilir ve yeni bir ev alma, yeni bir eve taşınma gibi ihtimaller e, gündeme gelebilir. E, tabii ki bu dönem aile ilişkilerinizde de yeni kararlar alma, e, özellikle geleceği ilgilendiren, iş hayatınızla ilgili bir takım yenilikler yapma ihtiyacınız da çok yüksek olacaktır. E, tutulma zamanı biraz gerçeklerden uzaklaşmaya, olaylar hakkında yanlış düşüncelere çekilmeye de açık olacağız ve bu tutulma alışkanlıklarınızla, bağımlılıklarınızla ilgili çok farklı bir yüzleşme yaşamanıza yardım edecek. E, size zarar veren alışkanlıklarınızı bırakmak, hayatınızla ilgili radikal kararlar almak, duyguları bir kenara bırakarak çalışmak, üretmek bu tutulmayı çok daha destekleyici ve çok daha güzel geçirmenize yardım edecek. bir Eylül'de başlayan ve gündeminizde olan konular on altı Eylül'deki ay tutulmasıyla birlikte ilk tohumlarını verecek ve burada eksik bıraktığınız şeyleri, hala içinizde kapanmamış yaraları görmeye başaracaksınız. E, tabii ki bu tutulma özellikle iş hayatınızda, kariyer yaşamınızda oldukça hareketli, e, gelecekle ilgili hedeflerinizin çok yoğun olduğu bir zamanı beraberinde getirecek. Ve e, iş hayatı olan, mevcut bir işi devam eden ikizler burçları bu tutulmayla birlikte iş hayatlarında biraz stresli durumlara açık olabilirler. Çok ani kararlar verebilirler. Geçmişten bu zamana yaşadıkları o stresli olaylar tekrar akıllarına gelebilir. Çünkü balık burcunda gerçekleşen tutulmalar biraz duyguları fazla su yüzüne çıkarıyor ve biraz inzivaya çekilmek, belki tatile çıkmak, kendinizi dinlemeye zaman ayırmak bu süreçte çok daha destekleyici ve yardımcı olacak. on Eylül'de Terazi burcuna giriş yapan Jüpiter'le birlikte aşk hayatınızda çok keyifli, çok güzel bir dönem başlıyor. Sanatsal konular, hayattan keyif aldığınız, eğlendiğiniz bütün aktivitelerde çok şanslı bir yıl sizleri bekliyor sevgili ikizler.
Tabii ki bu tarihten itibaren özellikle aşk ve flört ilişkilerinde de çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hayatınızda kolayca yön bulabileceğiniz, rahatça akış sağlayabileceğiniz, ihtiyaç duyduğunuz desteği, bolluğu, bereketi hayatınıza kolayca çekebileceğiniz çok güzel bir dönem olacak. Bu da hiç şüphesiz ki Eylül ayının en güzel haberlerinden bir tanesi. otuz Eylül'de Terazi Burcu'nda gerçekleşen yeni ay ile birlikte bütün bir ay boyunca yaptığınız gözlemleri, aldığınız kararları hayata geçirmek çok güzel ve doğru bir zaman olacak. Çünkü ay sonundan itibaren bütün bu stresli etkiler azalmaya başlıyor ve yaşadığımız sıkıntılar yerini mükafata ve ödüle bırakmaya hazırlanıyor. E, atacağınız bütün adımları, vereceğiniz bütün kararları ya da başlatacağınız bütün girişimleri Eylül ayının son haftasında gündeme getirmeniz çok daha destekleyici ve güzel olacaktır. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Ekim ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.